Efendim merhabalar. Ee, ben de ne yaptım? Bestami ile Aruşka'ya yemek hazırladım. Ee, servis yaptım. Ee, bir sigara yakayım. Ondan sonra ee, bulanık mı görünüyorum? Mutfakta genelde öyle çekiyor herhalde, bilmiyorum. Bulanık mı görünüyorum? Hay biri yazabilir mi? Bulanık mı? Işık mı kötü? Aa, nasıl yapacağız? Tüh. Şöyle yapsam. Ama bu sefer de ben görünmüyorum. Şöyle koysam acaba? Şu şekilde. Ha, şu şekilde nasıl? Nasıl? Şu şekilde, e, hayır, bu şekilde nasıl yani? E, gene mi ışık vuruyor? Vallahi mutfakta var ya. Işıktan bıktım usandım ya. Hah. Evet, şu anda. Hayır, şimdi mi şeyde mi? Ee, ışık yanınca mı? Işık vurunca mı? Ha, böyle daha iyi. Ha. E, sesim de geliyor yani. TürkSat'tan da bıktım yani. Usandım. TürkSat. Efendim e, bugün ne yaptım menüde? E, hemen göstereyim. Şöyle. E, buradan nereden alıyordum? Herhalde şöyle mi? Evet. Çocuklarıma Aruşka ile Bestami'ye tavuk. Güzelce elimle tiftikledim. Ne kadar süslemişim efendim bunlara ya. Yani benim de benim ne var efendim menümde? Soğan salatası, soğan salatası, sumak, limon. Ee, şu da ezme.
Bu e, çoban salata. Bu yapmış olduğum kırık zeytin. Bu da efendim gündüz akşama doğru yapmış olduğum pirzola, e, domates, biber kızartması vesaire. Bu da neymiş efendim? Kanat. Fırından çıkmış gibi yapmışım değil mi? Ya bu hazır değil yani. Lokantadan gelmedi bu. Kendim yaptım. Görüyorsunuz. Bunu yapan e bunu da yapar. Ya. Evet. E, bu da bestami. E, bunlar da bestami ile şeyin e, Aruşka'nın mamaları. Evet, şimdi nereye geçiyorum efendim? Tabii ki şuraya. İnşallah ne çeker efendim. <laughs> Ay, ay bir de ayranı unuttum efendim. Ayranı da göstereyim de. <laughs> Ayran. <laughs> Mutfakta e, çok titizim, çok e, bir hastalık haline geldi. E, iki binlerde başladı bu. iki binlerde başladı efendim. E, çok titizim ya. Gerçekten e, hastalık var. Mesela benim karşı komşum var. Hemen şurada. E, her gün çamaşır yıkarlar karı koca. Merak ettim, bir gün sordum böyle. Ee, dedi ki e, hanımı, e, amcanın dedi yani astımı var, nefes darlığı var, toza gelemiyor. Her gün efendim, her gün böyle çamaşır asarlar, yıkarlar. Karı koca. Yani. E, ben de mutfakta öyleyim. Mutfakta öyleyim. Şu an sesim net geliyor mu? Gelmiyorsa söyleyin yani, bu şeri yarın bir gün e, abone bin olursa. <laughs> Net geliyor mu? Ha. Bilmiyorum, ezan olmadı ama yani. Evet, aa çocukların şeyini vereceğim ya.
Evet, şu Bestami'nin efendim. Yavaş ye oğlum. Şu da Aruşka'nın. Aruşka gel. Gel. Yavaş ye Bestami. Yaşlı amca gibi öksürürsün. Bestami'nin efendim e, cinsi Pekiniz olduğundan dolayı e, hızlı yiyor. Bazı e, şeyleri, e, kemikleri ben e, elimle tutuyorum. Mesela arkadaşıyla yedi, e, yedirtmeye çalışıyorum. Aruşka da öyle değil. Yani Aruşka şey e, yavaş yiyor. Çünkü Aruşka e, şey terrier, e, Bestami de Çin Pekinisi efendim. Görüyorsunuz şu anda yiyorlar. Evet. Yıllar sonra ben ağladım. Yar ağladı, ben ağladım. İkimiz de dolduk taştık. Yar ağladı, ben ağladım. İkimiz de dolduk taştık. Yaraladı, ben ağladım. Baktık eski resmimize, ne oldu dedik böyle bize. Sarıldık bir birimize, yaraladı, ben ağladım. Baktık eski resmimize, ne oldu dedik böyle bize. Sarıldık bir birimize, yaraladı, ben ağladım. Evet efendim. Temennim inşallah.
E, hayatım e, yani e, çok güzel yorum iltifat ettin bana. E, kimmiş bu? Bir okuyayım ben bunu ya. Bir okuyayım ben. Okuyayım bakayım. Şöyle. Ha, Buton demiş ki ne? Çok güzelsin. Çok güzel sesin var demiş. Aslına bakarsanız e, madipiniz e, yani madilik alıkıyor bana. E, yani <laughs> ha, vallahi kusura bakma canım, köpeklerim bak ne güzel yemek yiyorlar. Daha onlar ben yemeden onlar yiyorlar. Ya sağlıksız dediğin ev şato gibi. Önce Allah'ın evi, sonra Sibel Baysal'ın evi. Tamam canım. Kimse beni üzmediği süre içerisinde her türlü ayranı, pizi içerim. Kimseye de çatmam. Kurban olduğum Allah birdir. Hepimizin Allah'ı. Ne zaman başımıza ne gelecek? Ne zaman öleceğiz? Şurada oturdum, kalkıyorum. Adım atacağım şimdi. Adım atmaya senedimiz var mı? Hayır. Kurban oldum Allah bilir. Yani. Okey? Üzmeyin, üzülmeyin. Rica ediyorum. Yaptığınız güzel iltifatlar için efendim e, teşekkürlerimi arz ediyorum. Ne diyeyim efendim? Yani her insan benim yaşımı soruyor. Diyor ki kaç yaşındasın? Ben de kendime bakıyorum efendim şöyle. Allah Allah. Ulan Sibel Baysal diyorum. Maşallah. Maşallah. O kadar mı fotojenik olabilirsin? Düşün. Kendi kendime izlemekten gurur duyuyorum. Zevk alıyorum. Has alıyorum. Haz alıyorum. Yani düşünün efendim. Araya, e, yakında da e, bir sürprizim var efendim. Bir e, Bursa'da sahne alacağım. Bir de İstanbul'da günleri geldiğinde söyleyeceğim.
Yar aşkıyla yana yana ayrı düştük ellere ben. Canım o dokuzuncu. Önceden yaptırdım ben. Nadide Eyleme e, e, ne? O bir sanatçı vardı. Ona evet evet e, zaten şeyle Çağla Akalın hanımefendi sunuculuğunu yapıp değerli organizatör sevgili Taner Duman e, eşliğinde İstanbul e, Süper, Süper Fabrik'te astrolist olarak çıktım ya efendim. Murat Övüç vardı orada. Selin Ciğerci eşi Gökhan Çıra ile geldi ama sahne yapmadı. Ee, bir de kim? Onur Akay vardı. Ee, magazin te- tellalı olarak e, tanın, tanınır. Çok da güzel sesi vardı, vardır. Ee, hemen ninesi yan binamda oturuyor. O da e, öldü. E, Allah'tan sabırlar diliyorum. Ee, bir de kim vardı? Popstar'da efendim Salih Zülüfoğlu vardı. Roman çocuğu, kalın dudaklı. Yani Taner Duman ve Çağla Akalın beni astrolist, önce üvetir olarak çıkartmaya e, öyle e, kararlaştırmışlardı. Sonradan astrolist olarak çıkarttılar efendim İstanbul'da. Yani. Değer miydi? Değer miydi? Sana verdim. Değer miydi? Bir baktım sağıma yalan oldu. Soluma baktım kahpe doldu. Değer miydi sağlam, değer miydi? Efendim son olarak yine e, şeye göstereceğim bu şekilde efendim. Bakalım, evet, Aruşka yiyor. Bestami bitirmiş efendim. E, benim de burada menüm bu şekilde. Ayranım var. Böyle. Yani. Ha, Aruşka da bitirdi. Evet. O zaman biz de ne yapıyoruz efendim? Hemen çocuklarla birlikte, Aruş ve Bestami ile birlikte efendim. Ne diyoruz? Şöyle bir yürü, yürüsün anneleri. Şöyle. Ha.
Ve efendim yeni açmış olduğum kanal YouTube B Sibel Baysal sıfır altı efendim. Oradan izlemeyenler, tekrar izlemek isteyenler efendim oradan izleyebilirler. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah aç olan, fesat olmayan, benimle iki kişi uğraştı. Benimle iki kişi uğraştı. Onları Allah havale ettim. Onlar dışında kim açsa beni Allah doyurmasın, onları doyursun. Yatacak yer bulsunlar. Dışarıda kalan hem hayvanlar hem garibanlar efendim. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tabii ki Sibel Baysal sıfır altı YouTube mutfağından sevgi ve selamlarımı sunuyorum efendim. Umarım güzel bir e, video olmuştur.